Siz evimi süsledim ve ben buradayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kime aldım?
Şimdi bu. Şimdi bu.
Evet arkadaşlar, ismini unuttum karakterini, o yüzden. <laughs> Ne yapayım arkadaşlar? Ama arkadaşlar bu karakteri aldım.
Hadi.
Yani ee, yapmaya çalıştım arkadaşlar.
Hadi bak.
Nasıl olmuş?
Hadi kadar
Şöyle bir karşı. Nasıl? Eldiven takabiliyor muyuz? Bir daha bir bakayım arkadaşlar. Takabiliyorsak takacağım. Heh. Eldiven bölümü. Sarı yok arkadaşlar. O yüzden ben de yani takmadım. Neyse arkadaşlar. Şimdi size evimi göstereceğim. Kral tacımı unutmuşum bir de. Zaten kafam hoş olmuyordu o karakterde. Evet arkadaşlar. Nasıl olmuş? Hatta içeride biri bile var. Hop. Arkadaşlar nasıl? Bunları falan koydum. Hepsini de dün yaptım. Şöyle. Bunun içinde arkadaşlar oyuncak var.
Bu iki tane.
Ama biz bunun içine parkur yaparak gireceğiz.
Bakalım ben de
Hatta birlikte yapalım şimdi arkadaşlar. Hemen şöyle hop.
taşlar.
Neyse.
Bana damdan bak.
Anam bir dakika.
Hello.
Hop. Bak. Tamam.
Taşlar.
Eyvah. Düşeceğim. Ha. Şimdi arkadaşlar bekleyelim.
Geldim. Bu güzel.
Hoppa. <laughs> Arkadaşlar nasıl olmuşum?
Güzel, güzel.
Bunu şimdi geliyoruz arkadaşlar. Bunu alıyoruz. Bunu alıyoruz. Bunu alıyoruz. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Sonra bunu alıyoruz. Bunu alıyoruz. Anam ay düşmeyelim. Ve geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir yer yaptım.
Ben çok güzel. Tamam. İ, E, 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 S, G, B, O, K, T, H, Y, H.
Salıncak da var şöyle. Buradan nasıl çıkıyoruz diyeceksiniz arkadaşlar. Şuraya geliyoruz.
Bu büyük.
Wow.
Şimdi bu gelecek buraya arkadaşlar. Geldi. Hatta böyle de atlıyoruz. Böyle şeyler de yaptım arkadaşlar. Çok da dolduramadım. Bekleyin, hatta ben size çılgınca bir şey göstereceğim. Bakın arkadaşlar ne yaptım. Bakın böyle buraya geliyoruz. Ama onun için bir dakika. Şimdi arkadaşlar bakın bu, bekleyin. Şimdi bekleyin. Buraya geldi. Ay yapamadım. Buraya gelince arkadaşlar. Ah. Hoppa. Hoppa. Üstünden atladım arkadaşlar. Öyle yatabiliyoruz. Burada dolabımız var. Bunun devamı da arkadaşlar. Böyle geliyor, geliyor, geliyor. Tekrar buraya geliyor. Şimdi arkadaşlar biraz dolduralım. Şöyle böyle. Arkadaşlar ses gelmiyor da olabilir. Neden diyeceksiniz? Çünkü kardeşlerim var. Şimdi arkadaşlar ilk şöyle bir şey ekleyeceğim. Böyle. Hatta arkadaşlar bunun yerine şöyle biraz şöyle yapalım. Böyle arkadaşlar. Böyle.
Bak kalkmıyor.
Buraya.
Ben de.
Böyle. Param yok. Bakalım nasıl oldu arkadaşlar. Aha. Bir şey geldi. Şimdi arkadaşlar. Aa. Aa, ben ne yapmışım? Durun ama bir çözüm buldum. İndi. Hop. Evet. Hoppa. Bekleyin arkadaşlar. Şuraya bir ağ bağlantı kuracağım.
Şimdi oğlu oğlu
Tamam.
Şimdi
Aa, yanlış yere koymuş.
Ali
Böyle alalım.
Alo. Alo.
Şimdi oldu mu? Bir bakalım arkadaşlar.
Alo.
Yine olmamış. He. Tamam arkadaşlar. Şimdi oldu. Aşağı inmesini bekliyoruz. Şimdi hop hop böyle arkadaşlar. Oradan bağlantı kurduk. Şöyle hop. Bak, bakın mesela arkadaşlar şöyle yaptım ben.
Bunu böyle.
Şimdi buraya zıplayamadım. He tamam tamam arkadaşlar. Ben ne yaptığımı anladım demin. Buraya atlayacağız. Hoppa. Ne? Neyse arkadaşlar. Biz şimdi dışarıdakileri şaşırtalım. Çünkü arkadaşlar bu aslında parayla alınıyor. Bakın. Ya da reklamla alınıyor. Bakın kirala diyor. Arkadaşlar ama ben bunu kendim yaptım. Aa, bir dakika arkadaşlar. Ayakkabılara bir gelelim. Heh. Mavi ayakkabı bu olur mu? Hmm, param yetmiyor ki ona bu. Bu daha iyi olur. Bu kaç? Bu bin. Tam öbüründen daha iyi. Ama arkadaşlar ben bunu alacağım birazdan. Şimdi sizi bekletmeyeyim. O yüzden şimdi de bunu... Arkadaşlar param bayağı çoğaldı. Çünkü bir pizza görevini yaptım. Her şey geldi. Şimdi ayakkabımızı almaya alalım. Arkadaşlar siz de siz de arkadaşlar arkadaşlar bu arada size hiç demedim kardeşlerim. Arkadaşlar siz de şimdi bakın arkadaşlar e, yani bu, bu karakteri yapmak için bayağı aradım, araştırdım. Aslında araştırmadım. Kendim buldum arkadaşlar. Hmm, hangisinin yerine gelebilir? Bunun yerine gelebilir arkadaşlar. He bu bu. Ya da yok bu. Bu arkadaşlar.
Bak bu da bize.
Evet arkadaşlar, bakın ayağım da tam o yakıştı. Tek ellerim kaldı. Bir de bakayım arkadaşlar. Var mı?
Bye bye.
Bir bakacağım arkadaşlar. Ona benzer bir şey. Çalabilir mi arkadaşlar? Param yok. Bir dakika arkadaşlar. Ben size gene bek... Aa, süremiz doldu ama bir dakika. Arkadaşlar şimdi onu da alacağım. Paramı biriktirdim. Aldım. Hmm, bunun yerine geçti bu da arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her şeyimi tamamladım. Böyle duruyor böyle. Bugün bu kadar arkadaşlar ve bay bay arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone, abone olun. Bakın bu kadar hazırladım kendime.